Salamlı çanak pidesi. Malzemeler: 5 su bardağı un, 1 paket yaş maya, 1,5 su bardağı süt, 125 gram tereyağı, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı toz şeker, 3 çorba zeytinyağı. İç harcı için 2 mor soğan, 200 gram dil peyniri, 200 gram salam, karabiber. Hazırlanışı: 5 su bardağı un karıştırma kabına alınarak ortası açılır. Havuza zeytinyağı, maya ve süt alınır. Tuz ve toz şeker kenarlarına serpildikten sonra hamur yoğrulur. Hamur hazırlanınca bir süre bekletilir. Bu arada iç harcı hazırlanır. Bunun için soğanlar piyazlık doğranarak az yağda sotelenmeye alınır. Daha sonra üzerine salamdan biraz küp doğranarak eklenir. Kısa bir süre sotelendikten sonra altı kapatılır. Bekletilen hamurun ortasına tereyağı alınarak bohça gibi kapatılır. Hamur yağlanmış tepsiye alınarak ortası açılarak kocaman bir pide yapılır. İçerisine sotelenmiş iç harç konur. Üzerine dil peynirinden bir miktar küp doğranarak konur. Kenarlarına da bir sıra şerit kesilmiş salam bir de peyniri konarak fırında pişirilir.